Ee, ben de bir şey söyleyeyim. İsviçre'den iki gazeteci e, arkadaşım gelmişti. Daha doğrusu tanıştık o vesileyle. E, üç tane maç gezdiler. Bir tanesi Fenerbahçe'nin Kayseri Spor maçı, yanlış hatırlamıyorsam. Aynı gün Başakşehir'e gitmişler. Yani Türkiye'de İstanbul'da olup yaşayıp da bunu pek yapan yok. Aynı gün Fenerbahçe, Başakşehir ve bir maça daha gidiyorlar. İki gün boyunca üç maça gidiyorlar. Ee, izlediğiniz en iyi oyuncu kimdi dedim. Epureanu dediler. En çok onu beğenmişler. Ve Fenerbahçe'nin de şey e, niye bu kadar temposuz oynadığını sormuşlardı.
Aynen.
Geçen sezonun ortası.
Bir daha söyler misin? Neden bu kadar?
Fenerbahçe'nin neden neden böyle oynadığını,
Cevabı belli.
Neden böyle derken bir açar mısın böyle yani?
neden böyle oynadığını sordular.
Böyle açar mısın?
Ee, ne e, şey hani e,
Nakıs oynadı. Nakıs.
yani niye böyle temposu?
Sinameki.
Sen silah işte şey olarak kelime olarak İngilizce'de sinameki olmasa da e, gazeteciydi.
İsviçreliler ne, neciydi?
Bir dosya, Türk futbolcusuna bir dosya yapıyorlardı.
Futbol. Ha.
Türk futbolcusuna bir dosya yapıyorlardı. E, Türkiye'de oyn, oynayan işte İsviçre kökenli oyuncularla röportajlar falan yaptılar. İşte birisi Kerim Frei. Oradan yetişmiş olduğu için.
Gökhan İnler.
Ee, Gökhan İnler'e ulaşmak istemişlerdi. Şey, Neumayer vardı geçen sene Kasımpaşa'da.
Hı hı hı.
Onunla konuşmuşlar.
İstanbul'daki Premier Ligciler yani.
O iyi futbolcu. İyi futbolcuydu o.
Ee, şimdi İran'a gitmiş.
Değil mi?
Takip ediyor beni. Twitter'dan takipleşiyoruz Neumayer'la.
Öyle mi?
Evet.
İyi futbolcuydu da işte adam abi istikrarsız adam. İstikrarlı olsa Manchester United görmüş adam ya.
Eyvallah.
Ee, enteresan kariyeri var. Ee, mesela İsviç, İsviçre'den Fenerbahçe beğenmemişti o dönem oyun stilini e, ve oyuncu olarak da Epureanu'yu çok beğenmişlerdi.
Onlar futbolu bilmiyor. Günümüz futbolunu bilmiyorlar onlar.
Evet, şey var mı? Benfica kadrosu var mı? E, Benfica kadrosu da varsa e, tekrar Fenerbahçe'yi konuşup Benfica'ya kadrosunu verip Serdar'a e, maçın yok mu? Tamam, Benfica kadrosu söz konusu değil. E, bende de var şurada, bakarım. Ama Serdar, madem öyle Uğur bir Fenerbahçe açılımı yaptı. Sen de ucundan beceğinden dokundun ama bu akşamki maç doksan belki de yüz yirmi dakika stratejisi nedir?
Evet.
yüz yirmi dakikaya gider mi? Fenerbahçe yani bir sıfır kazanır mı? Fenerbahçe dört altı sıfırla nasıl oynar? Daha doğrusu sana göre nasıl oynaması gerekir?
Sen şeyi hatırlarsın Mehmet. Ee, Fenerbahçe Parma maçını. Löw'ün hocalık zamanı. Hmm. Sanıyorum doksan sekiz yılı. Ee, Fener evet.
Rıdvan abiden önce.
Fenerbahçe Parma ile oynuyordu. Ve Parma'ya işte yenildi filan, elendi. Ama Parma ile o çok bilinen Fenerbahçe'nin Parma maçları, işte Parma zaferi filan. Ben önce Fenerbahçe bir Göteborg eşleşmesiyle oynamıştı.
Hı hı.
Göteborg'la deplasmanda bir sıfır mağlup olmuştu Fenerbahçe.
İstanbul'da iki bir.
Gelmişti. Ee, Göteborg'la bir sıfır pardon Göteborg'la sıfır sıfır berabere kaldı geldi.
Ben bir sıfır biliyorum ama bir sıfır iki bir biliyorum ama sıfır sıfır olabilir.
Yok. Yok sıfır sıfır berabere kaldı geldi. Göteborg'la deplasmanda sıfır sıfır berabere kaldı geldi. İstanbul'da maçı e, maç var. Löw bir tek Baliç'i, o zaman Baliç Moldovan oynuyordu. Baliç Moldovan.
Löw bir tek Baliç'i oynattı. dört beş bir çıkarttı takımı. Kontrol futbolu. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Sıfır atak. Göteborg'dan sıfır atak. Fenerbahçe'den sıfır atak. Rezil bir futbol yani. Tamam mı? sıfır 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 gidiyoruz. Gidiyoruz. Ee, altmış yedinci dakikada Baliç sağ ayakla bir gol attı. Ve maç bir sıfır bitti. Yani sonra da hiç atak yapmadı Fenerbahçe.
Hmm.
Zaten Baliç de golü ceza sahasının hafif dışından attı. Sordular niye? Ya dedi bir gol yesek üç tane atman lazım. İki tane atman lazım.
Tam bu akşam anlatıyorsun.
İki tane atman lazım filan. Biz bir sıfır, bir sıfır oynadık yani. Bugün bir sıfır oynadık. Dünyada bana göre en zor şey bir sıfır oynamak.
Hem bir sıfır için hem bir sıfıra karşı.
Evet. Şundan ee, bunu Lucescu Galatasaray'dayken efsane yapıyordu. yetmiş ikinci dakikaya kadar sıfır risk. Dakika yetmiş ikide <laughs> bir tane orta saha oyuncusunu değiştirir.
Ümit Karan atar.
Bir orta saha, bir yine hücumcu değil. Bir daha biraz daha
Yani Conceição'nun yerine Ergin olur yani.
ha filan. Ondan sonra seksende de ikinci santrafor alır.
Gibi yani.
Artık bir şey seksen yedide üçüncü santrafor. Ama mutlaka bir sıfırı bulur. Şimdi o bir sıfırı oynamak zor. Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'si Türkiye'de sıfır sıfırı en iyi oynayan takımdı. sıfır sıfırı. Fenerbahçe'ye bugün sıfır sıfıra ihtiyaç olsa Aykut Kocaman çağırırsın mesela. Öyle bir şey olsa aslında hani savunma hocası, Amerika hücum hocası var ya Amerikan futbolunda.
Evet.
Şimdi diyeceksin ki hocam bir gel şuraya maçı altmış beşinci dakikaya kadar sen şu maçı bir sıfır sıfıra bağla baba. sıfır sıfıra bağlı uyut filan. Tamam. altmış beşten sonra koku futbolu lazım. Bu maçın stratejisinin net olarak bu olması gerektiğini düşünüyorum. Ben dün Önder Hoca'yı dinledim. Önder Özen'i. Ee, beIN Sports'ta. O mesela farklı düşünüyor. O pas takımı olarak bizden iyi takım Benfica uyutamazsın. Uyutamazsın.
Tam onu söyleyeceğim şimdi.
Ee, hurra yapman lazım diyor dedi. Mesela ben öyle düşünmüyorum ama mesela Uğur da galiba Önder Hoca gibi.
O Hurra'ya bir örnek vereyim. İlk karşılaşmanın çok özel
Önüne basma oyunu istiyor. Dauum'u hatırlar mısın?
iki oyuncu değişikliğiyle
Binali Yıldırım'ın, Binali Yıldırım diyorum beni anladı. <laughs> Sayın Başkanım. Bünyamin Gezer'in hakemlik yaptığı ve yardımcı hakemin de başının yarıldığı maç.
Tarık Ongun'un Fenerbahçe Galatasaray.
Fenerbahçe'nin o gün Alex oynayamadı. Ee, santraforlarında bir, kim vardı santrafor? Guiza mı vardı? Guiza da yoktu.
Daha onda olmaz.
Kazım attı değil mi?
Kazım ee,
Fenerbahçe stadındaki maç ya.
Colin Kazım.
Kazım'ı santrafor oynattı. Hatırladınız mı?
Bitirdi Galatasaray stoperlerini hırpaladı.
Öldürdü Kazım. Kazım Servet'le Gökhan Zan'ın ikisini birden dövdü. Her topu da aldı. Ve e, maçın adamı oldu. Gol, gol atamadı galiba ama ama maç üç bir bitti.
Atamadı.
E, ve Colin Kazım seksen dakika falan oynadı. Maçın adamı oldu. E, ya öyle bir, çünkü Galatasaray, o Galatasaray, o Galatasaray Alexis Fenerbahçe'ye göre daha iyi pas yapabilen takımdı. Daum da bunu görüp topu şişireyim abi ben. Atayım. Topu atayım. Ee, topu atınca orada tutacak adamı kim? Kazım. Onu buldu mesela. Orada bir formül buldu. Hatırlayalım, Fenerbahçe Benfica'yı burada bir sıfır yendiğinde Webo sarı kart gördüğünde Aykut Hoca çok üzülmüştü. Yapma Webo ya demişti. Çünkü Webo'yu Benfica'da oynatabilirsen Luz'da, Luz stadında topu atarsın, Webo tutar, sova verir, paslaşırlar falan.
Biliyordu.
Ee, şimdi elinde böyle bir adam yokken, kısmen solda da böyleyken, solda da iyi değilken, o zaman bir başka acaba film mi bulmak lazım?
Hı hı.
Bir e, şapkadan tavşan mı çıkartmak lazım?
Diye sormak lazım.
Mustafa Denizli gibi ya da o maça özel Daum gibi. Ya da yok arkadaş, ben oyun planıma güveniyorum.
Bildiğimi oynayayım mı?
Oyun planıma güveniyorum. İlk maçta yaptığımız, ilk yarıda yaptığımız oyunu gibi oynarsak yeterli skoru alırız.